Herkese merhabalar, ben oyun görevlisinden Yokil. Bugün sizlerle birlikte SonOyuncu'nun Creative bölümünle ilgileniyoruz. Şimdi Creative bölümünü tanıtayım arkadaşlar. Creative'e girdiğinizde yeni arsa al diyeceksiniz veya bir arsanız varsa mevcut arsanıza git diyeceksiniz. V I P'ler için ayrı bir yer var. V I P'ler için tabela var orada. Onun üstüne tıklayacaksınız. Şimdi burada bildiğiniz normal oyunlarınızdaki Creative'de kendi kendinize devredilen arsadaki arsaya istediğiniz her şeyi uygulayabiliyorsunuz. Ama tabii ki belirli bölümde bir arsa var. Çünkü sadece bir tane arsa yok. Her, her yerde arsa var ve onların belirli kişileri de var. Bu, bu arsalar arkadaşlar parayla satın alınmıyor. En fazla iki arsa satın alabiliyorsunuz. İki arsayı geçemiyorsunuz. Hata veriyor. Hata veriyor yani size. İşte bugün sizlerle Creative'deyiz. Ne yapacağım? Bir ev yapımına başlayacağız bugün sizlerle birlikte. Cam alayım. Bunu almayayım. Glass. Orange stainless glass alayım. Bundan alayım giriş amacıyla. Ve de çatı için ne alayım? Bunu alayım. Torch da alayım. Evin etrafını görebilirsiniz diye. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Böyle. Happiness win two. Gonna know your fail. Her neyse. Şuraya kapı gelecek. Buraya bunları koyacağım. Şu anda kendim bir ev yapıyorum. This what you want do. Bakalım kapı nasıl duracak burada. Yani duracak mı? Şöyle girilmiyor zaten. Two. <laughs> Şu kadar. Şık adam, şık adam, şık adam. Tövbe tövbe. iki, üç, dört, beş tane var. Bizde üç tane var. dört, beş. iki, üç, dört, beş. Şimdi buradan buraya düşüyorsa buraya yapmayacağız. Buraya yapacağız. Tamam. Bunun altından da geçirelim.
Şimdi ben bunu sor arkadaşlar, birçok soran kişi oldu. Saklambaç birinci bölümde kaldı. Çünkü SonOyuncu'da saklambaç kapatıldı. Sorun oldu galiba. Onu düzeltiyorlar. O yüzden gelmiyorlar. Gelmiyor video. Yani girmiyor. Şey girmiyor. Hı. Saklambaç yazıyor. Ama hiç kimse giremiyor arkadaşlar. Bir tek ben değil yani. Bir sürü kişi giremiyor. Eh, atma. Atma ya ha ha. Çok laglı olduğundan. Hmm, bir de fence. Burada evin sadece tasarımını yapacağız. Şöyle nasıl olacağını. Yani evin giriş bölümünü yapacağız. Arkasını falan diğer bölümler yapacağız. Her bölümde bir yer yapacağız. Diğer bölümde mesela burasını yapacağız. Öyle ilerleyen bölümlerde güzel şeylerimiz olacak. That's what you want to do. Şu fikir çok güzel arkadaşlar böyle. Ben bunu hızlı yapı kapışmalarında öğrendim. Daha önce uygulu, uygulu, uyguluyordum. Ama zaman geçtikten sonra Minecraft'ı bırakmaya başladım. Unuttum ben sonra bildiğim bütün fikirleri. Şimdi arkadaşlar bunu kullanalım. That's what you want to do. Burada tamamen görebilmek amacıyla şunları koyalım. Ha, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Heh. O burada mı yoksa burada mı? Bulabilirsem. Şuna ihtiyacım olacak. Bu renk. Bir de bir tane şey vardı ya. Çitin bir değişiği. Ya, ha şu. Yarım blok diyor. Kırılmış blok diyorlardı ona. Şuradan şöyle yapacağım. Ve arkadaşlar ben yeni bir Skype açacağım. Diğer bunun videosunda sizlere Skype'ımın ismini söyleyeceğim. Skype'ıma ekleyebilirsiniz beni. Ara sıra meşgul olmadığım zamanlar sizle videolar da çekebiliriz.
Ama şimdi hemen heveslenmeyin. Çünkü daha Skype'ı açmadım. Skype'da bir çar açacağım. Daha sonrasında size haber vereceğim. Siz de eklemeye urra. Eskiden bir Skype'ım vardı arkadaşlar. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Bilgisayarıma tekrar format atılınca şey oldu. Skype, Skype'a yanlış dedi. Ben dedim Allah Allah, herhalde bir sorun var. iki üç gün sonra tekrardan denedim. Yine olmadı. Ben de yeni bir Skype'ı açmaya karar verdim. Hala açmadım şu anda. İlerleyen zamanlarda sizin dersin, ders, dertlerinizi paylaşmak amacıyla kuracağım. Hı hı. Şuralara böyle dış tasarımını bitirmek üzereyiz. Şurada arkadaşlar, burada mıydı o, burada mıydı değil. Neredeydi o? Hmm. Ve arkadaşlar sürümünü söyleyeyim. Sürüm bir nokta yedi nokta iki. Bir tek burada çalışıyor zaten bu. Bu olsun ya, evet. Ayçiçeği aslında gece nereye bakacak? Bomboş yere bakıyor. Nereye bakıyorsun sen? Abi biri buraya baksın. Tövbe tövbe. Beyler güneş buradan doğuyor. Ha, buradan doğuyor, buraya. Ha, tamam işte neyse ya. Dış tasarımını böyle yaptık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.